Hastamıza implant uygulaması yapıldıktan hemen sonra immediat protez dediğimiz protez uygulaması yapılabilmektedir. Değişik mesleklerdeki hastalarımızın dişsiz gezmelerini önlemek için onlara daha önceden hazırlamış olduğumuz immediat yani geçici protezleri implant takılır takılmaz uygulamak suretiyle estetik görünümü rahatlıkla sağlayabilmiş olmaktayız. İmplant üzerine aşırı basınç gelmemek kaydı şartıyla bu dişlerle hastamız gününü, günlerini rahatlıkla geçirebilmektedir. İmmediat protezler iki buçuk ay kadar ağızda tutulabilmektedir. Ondan sonra gerçek protezleri yapılıp gerçek protezleri takılmaktadır.